Merhabalar sevgili kanal takipçilerim, tekrar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yağmur Yüksel ve herkesi şok eden olası hamilelik. Son saatlerde sosyal medya, eğer doğrulanırsa, kamuoyunun en sevilen oyuncularından birinin hayatının akışını tamamen değiştirebilecek bir haberle çalkalanıyor. Yağmur Yüksel hamile. Bu şok edici bilgi, özellikle oyuncunun konuyla ilgili resmi bir açıklama yapmaması nedeniyle hayranları ve medyada benzeri görülmemiş bir heyecana yol açtı. Ancak bu durum, söylentilerin her geçen dakika daha da çoğalmasını engellemedi. Her şey Yağmur'un İstanbul'da bir kadın doğum kliniğinden çıkarken fotoğraflanmasıyla başladı. Özel röportajlarıyla tanınan bir paparazzinin sızdırdığı görüntülerde oyuncunun rahat ve bol kıyafetler giydiği, güneş gözlüğü ve şapkasının arkasına saklanmaya çalıştığı görülüyor. En dikkat çeken şey ise yolculuk boyunca karnını koruma hareketi yapmasıydı. Hemen spekülasyonlar başladı. İsminin açıklanmasını istemeyen bir kaynağa göre Yağmur, yakın bir arkadaşına, "Şimdilik bundan bahsetmek istemiyorum. Hayatta özel olarak yaşanması gereken anlar vardır," dedi. Bu sözler, öfkeyi yatıştırmak şöyle dursun, daha da alevlendirdi. Sosyal medyada taraftarlar arasında görüş ayrılıkları yaşandı. Kimileri Yağmur'un anne olma ihtimalini alkışlarken, kimileri de mahremiyetine saygı gösterilmesini istiyor. Ancak asıl şaşırtan, Yağmur'un bir yıldan fazla süredir gizli bir ilişki yaşadığı, şu anki partneri olan ünlü iş adamı Mehmet Karaca'nın sessiz kalması oldu. Normalde medyadan uzak durmayan Mehmet, konuya ilişkin yorum yapmaktan kaçındı. Mehmet'e yakın bir kaynak, mutlu ama aynı zamanda medya kuşatmasından çok endişeli. Bunu uzun süre gizli tutamayacaklarını biliyor, dedi. Bu açıklama, birçok kişinin şüphelendiği bir iddiayı doğrular nitelikte, Yağmur bebek bekliyor. Oyuncunun önümüzdeki ay çekimlerine başlanması planlanan bir filmdeki rolünü aniden iptal etmesiyle, alarm zilleri bir kez daha çalmaya başladı. Resmi gerekçe, kişisel nedenler olsa da, söylentilere göre hamileliğin ilk aylarına hazırlanıyormuş. Yağmur'un Instagram takipçileri de artık tüm vücuduyla çekilmiş fotoğraflar paylaşmayı bırakıp yerine yakın çekim ve özenle düzenlenmiş selfie'ler paylaştığını fark etti.
Bir hayranı son paylaşımına şu yorumu yaptı: "Yağmur, her zamankinden daha ışıltılı görünüyorsun. Eğer hamilelik gerçekse, sana en iyisini diliyoruz." Yorum binlerce kişi tarafından beğenildi ancak Yağmur herhangi bir yanıt vermedi. Sessizliği, sözlerinden daha yüksek sesle konuşuyor sanki. O arada eğlence programları da haberi duyurmakta gecikmedi. Türkiye'nin en çok izlenen talk show programlarından birinde bir panelist, Yağmur'un aylardır eğlence dünyasından geçici olarak emekli olmayı planladığını ima etti. "Bu ani bir karar değildi" diye konuştu. Yağmur, geçen kış sonundan itibaren iş taahhütlerini reddetmeye başlamış ve medyanın ilgi odağından uzak kalmayı tercih etmişti. Dikkat çeke.